<clears throat> Şöyle ilk paketimizi aldık. Arkadaşlar selam. Uzun bir aradan sonra yine bir video çekeyim dedim. Bugün günlerden çarşamba. Doğru muyuz? Önce ona bakayım. Düzeltti. Güzel. Bugün çarşamba. Pazartesi aslında bir video çekecektim. Hani onu da çekmemin nedeni şey olacaktı. Evet. Bu hafta full yapacaktım. Çünkü hafta sonu bonusu var. Yani ekstra tutarları arttırmışlar. Çok fazla şey değil ama hani 500 lira, 600 lira her biri. Yani nasıl 500 lira, 600 lira? Örnek veriyorum, birinci promosyon 1600 TL veriyor normalde. 2000 liraya çıkartmışlar. Yani diğerleri biraz daha artıyor tabii. Yine 700 lira, 800 lira onlarda. Ama bir diğer konumda işin olmama durumu. İş olmadığı için de vazgeçtim o şeyden. Onu yapmaktan. Bugün dedim birazcık konuşalım. Biraz beraber paket atalım. Nedir ne değildir bakalım. Uzun zamandır video gelmiyor. Neler değişti? Hafif bir yağmur var. Yerin en çok kaydığı şu anda zaman dilimlerinden bir tanesi. Lastiğimi değiştirdim. Son videoda ne durumdaydık hiç hatırlamıyorum ama <clears throat> şuraları bantladım. Hava girmesin diye. Sizle konuşurken de yolu kaçırıyorum sürekli. Kış da geliyor çünkü. Birazcık ısıtmak lazım motosiklete. Bir de saatten anladığınız gibi erken çıktım. Artık böyle.
Çalışma stilini artık 11-12'de başlatmak yerine 9'da başlatıyorum. Ki günün geri kalan kısmı da benim olsun. Hani geri kalan kısmı dediğimde gün bitmeden bir 5 saat falan, 4-5 saati benim oluyor. 7-8 gibi bitiyor işim. O da güzel oluyor. Yoksa gün sonunda hani kaçta gidiyorsun eve? Normalde kaçta gidiyordum? 11 gibi gittiğimi hiç hatırlamıyorum gerçi de. 12 gibi, 1 gibi falan gidiyorum. Yatıyorum. Zaten yatana kadar saat 2-3 oluyor. Yemeğimi yiyip duşumu falan almam. Hani tekrar 10 gibi 11 gibi kalkıp da işe gitmenin çok bir mantığı olmuyor. Hani daha iyi dinlenirsin gibi geliyor ama dinlenemiyorsun aslında. Hani şu an motosiklette oturuyor olmama rağmen o zaman dilimlerinde bacağım sürekli ağrıyordu. Çok fazla in çık in çık yapmaktan. Paketler mevzusuna geri dönersek zehirlenme olayları falan çok fazla yaşanıyor. Ondan dolayı galiba paket şeylerinde bayağı bir düşüş var. Normal attığımızın ya gözle görülür şekilde var. Hani bizim insanımız çabuk unutur zaten. Toparlanır büyük ihtimal işler tekrardan. Kış da geliyor, daha da artar da. Hani geçen 2 hafta hiç iş yoktu. Pazartesi çıktım. Pazartesi çok güzeldi. 10 saatte 32 attım. Hatta bayağı da bir dinlendim. Şarjım bitti. Eve gitmek zorunda kaldım. Ona rağmen 32 attım 10 saatte. Normalde 14 saat çalıştığımda onun böyle birkaç paket üstüne atıyordum. Çünkü hani çalışmaya çalışmıyordum. Süreyi doldurmaya çalışıyordum. Hep yavaş kullanıyordum. Pazartesi de yavaş kullandım ama daha şeydim, enerjiktim yani. Daha iyi gidip geldim. Bazen çok çalışmanın da mantığı olmuyor. Hani vücudunu tanıyınca, kendine göre hareket edince daha iyi oluyor. Öyle yaptım. Artık ikinci, üçüncü promosyonu kovalamaya şu an çalışmıyorum. Hani kış daha da bastırırsa daha hiç denemem. Aslında dediğim gibi bu hafta deneyecektim ama vazgeçtim ondan da. İş yok diye kendimi bu soğukta yağmurun altında çok zorlamak istemedim.
Bundan sonra ilk haftalık bonusumu alıp onu da zaten galiba ayarladık. Pazar günü almış oluyorum. Her hafta için sabit çalışma şeyim var artık. <clears throat> Sadece pazar günü full yapıyorum 14 saat. Normalde 2 gün izin yapıyordum. Yani salı, perşembe ya da cuma. Salı iş olmuyor. Dün de mesela hiç olmadı. Hatta sistemde bir problem vardı. 2 saat falan kurye arkadaşlar şey yapamadı. Paket atamadılar. Salı genelde bir şey oluyor. Bilmiyorum ne oluyor. O yüzden ben çalışmayı tercih etmiyorum. İkinci izin gününü de perşembe ve cuma yapıyorum. Onu da artık yarım izin yapıyorum. Hani çıkıp bir iki slot çalışıyorum ki haftalık promosyonu yakalayabileyim. O da pazar günü rahatlatıyor. O da güzel oluyor. Geçen pazar 40 paket atmam gerekiyordu yakalamak için. Ve yani pazartesi falan full çalışmıştım. 14 saat. <clears throat> Hani yetişir mi yetişmez mi diye bir tık hızlıydım. 47 mi 48 paket attım o gün. Gayet güzel bir şekilde hallettik onu. Bakalım bu hafta tam düzenli bir şekilde çalışıyoruz. Hani saatime uyuyorum her türlü. Saatime uyduğumda haftalık promosyonu yakalayabiliyor muyum bakalım. Yani yakalayıp yakalayamamak da çok önemli değil aslında ama niye yakalayamayalım? 100, 101, 102, 101 önümüzdeymiş. Motosikleti el freni de yaptım. Birebir. Ücret var mı? Var. Bunu verelim. Hemen geri gelelim. İlkini teslim ettik. Ha, iş yok diye gösterecektim. Biraz açılmış. Şurada bir kırmızılık vardı. Şurada da 2 tane 3 tane küçük kırmızılık vardı. <clears throat> Hep uzak atıyor. Bu şu anda yakın. Bilginiz olsun. Şu üstümü iyice kapatayım. Bu çok yakın hatta. 1.2 kilometre mükemmel bir yakınlık. Yemek sepetine girecek olanlar için ya da diğer firmaların kilometrelerini bilenler için söylüyorum. Ben pazartesi galiba ilk iki paketim 15 kilometreydi. Yani şöyle 15 kilometre. Birini alıp bırakıyorum. Onu aldığım yerden de diğer tarafa bırakıyorum. İkisi 15 kilometreydi. <clears throat> Yani sistemsel bir şey var. Kilometreye göre falan para vermiyor. Ha, birazını ona göre veriyor da tamamen ona göre değil mantık. Mesela demek istediğimi Yemeksepeti kuryesi şöyle anlar. Mesela ilk paketinizi çok yüksek tutarda atıyor. Yakın olsa da olmasa da. Sizi büyük ihtimalle olduğunuz yerden çıkartmaya çalışıyor. Hani örnek veriyorum, molayı alırsınız, evdesinizdir. Ben ona benzer bir durum var yani. Ben bilmiyorum ne zamandır çalışıyorum. 3. ayım bitti galiba. İlk paketlerimin %90'ı şeydi galiba. 100 lira 95 lira üzerindeydi yani. Hani onun bir sebebi var. Çok net bir şekilde bir sebebi var yani. Bu arada süreden bahsetmişken buradan tersten gireceğim mecbur. Yoksa şeye çıkartıyor bize. <clears throat> Bu arada yemek sepetinin konumuna çok güvenmeyin. Hani bir yan sokakta doğru yol varken sizi tersten gönderiyor. Başka bir şey yapıyor. Onun amacı olabildiğince kısa yoldan götürmek ama yolun doğruluğunu yanlışını hiç umursamıyor. Leo burada. Zaten bura tek yön. Şöyle koysam bir şey olmaz herhalde. <clears throat> Kaç dakika? 9 dakika ne ya? Bu sandviç gerçi bu yapılır ama. Necati. Necati hazır olunca seslenir misiniz?
Bir saniye abi.
Duymadım.
Necati mi?
Evet.
Şimdi geldi herhalde.
Tamam. Evet.
Ben de buradaydı, buradan geçiyordun herhalde abi.
Yakındım. Ben bekliyorum, seslenirsiniz hazır olunca.
Ahmet'im hayırlı.
9 dakika diyor, harbiden de çok. Motosikleti bir park edeyim. 2-3 ay bitti dediğim gibi. Bitti de ne oldu? 2000 paketi tamamladım. 2000 paketi bonusunu şöyle değerlendirdim. Bilmiyorum, bilmeyen de vardır belki. Her paketi 1 puan veriyor. Ve Yemek Sepeti'nin bir ödül sistemi var. Ödül sistemi de <clears throat> böyle çeşitli ödüller veriyor. Powerbank'tir. Hani motosiklet üzerinde kullanabileceğin şeylerin ödülünü veriyor. Benim şu normal herkesin kullandığı yelek var. Bunu hep sürekli değiştirmek istiyordum ama aynısıyla değil. Çantayla değiştirmek istiyordum. Çantayı da satın almak istemiyordum. <clears throat> O yüzden gittim 2000 puanımı onunla değerlendirdim. Büyük ihtimalle hem 2000 TL'lik fatura kesilecek. O da ne kadara denk gelecek? 400 TL oradan bir indirim olacak, KDV indirimi. Bir de o çantayı alacak olsaydım bir 600-700 liralık bir şey olacaktı. Masrafım olacaktı. Bu şekilde değerlendirmiş oldum onu da. Alabileceğim başka bir şey yok. Zaten şeyler var. Çekilişler falan var ama çok fazla kurye katılıyor. Şansımı onunla düşürmek istemedim. Ha, bundan sonra alacağım bir şey yok. Değerlendirebileceğim bir şey. 2000 puanı yapmak bile hani 3 ayımızı aldıysa. Şöyle powerbank örnek veriyorum 4000 puan. Hani 6 ay için bir powerbank için çalışılmaz. Puan biriktikçe çekilişlere katılırım. iPhone veriyor. PlayStation veriyor hatırladığım. Öyle teknolojik ödüller veriyor. Öyle. Bir açayım bir sohbet edelim dedim. Yine açar konuşuruz. Beraber paket atarız. Motosiklet <clears throat> şu şeyleri aldım. Herkes farklı bir şey söylüyor adı için bilmiyorum. Lastikleri değiştirdik. Bir de burayı kapattık. Makine gidiyor, sıkıntı yok. Sabahları biraz bir şey sorun yaşıyor sanki. Isınmaya çalıştığı için. Çok bekletiyorum zaten genel olarak.
Çantamda kopmazsa hiçbir sorun yok. Bu taraftan koptu. Hep buraya biraz daha yakın oluyor. <clears throat> Bu çanta demirinden dolayı. Bunu daha fazla çekemiyoruz. Ona yapacak hiçbir şey yok. Hani tahta yapacaktım da tahtayı delemedim, şey yapamadım. Bir tane var tahta aslında. Koparsa bu da tahtaya geçeriz. Bunlarla desteklerim. Şu alt tarafında da iki tane daha şundan var. Onlar kopmaz diye tahmin ediyorum. Onlarla da desteklersek yine sağlam bir hale gelir. İlerleyen saatlerde görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Kasap dönere doğru 11. paketimizi almaya gidiyoruz. En üst kata çıktım, yoruldum bayağı ya. 10 pakette 743 TL kazandım. Yani paket ortalamamız 74 TL'ye geldi. Benim zaten sınırım 70. Ya sınırım değil aslında. Memnun olacağım tutar diyeyim. Gayet fena değil şu an, iyi. Tutarlar çok düşük gelmişti. 10 paketi attıktan sonra bakayım dedim tekrar. 70 çok iyi aslında, 75 yani. Çünkü ben hep 60, 65, 68 falan attım. Dedim galiba 600'lü bir tutar çıkacak da 700 çıktı. Sabahki iki paketimi kafeye atmıştı. Onları iptal etmeseydi çok güzel olurdu. Ama yapacak bir şey yok. İki pakette 160 TL veriyordu. Hatta 170'e kadar veriyordu galiba. Demiştim ilk paketlerin tutarlarını çok yüksek atıyor büyük ihtimalle. Harekete geçirmek için aksiyona geçelim diye. Ama iptal etti. Belki kafedeki kız da iptal etmiş olabilir. Çünkü gittikten sonra paket mi var dedi. Hemen 30 saniye sonra o da iptal oldu. Diğeri de zaten yoldayken iptal olmuştu. Öyle garip bir şey oldu, anlamadım. Bugün hedef 2.5'tu ama 2 yapsak da yeterli. Bonusla beraber.
Slotum ne kadar kaldı ona bakayım. 12'den 15'e. Şu an saat kaç? Ben bakamıyor muyum? Ekranı sabitledim diye bakamıyorum şu anda. Saat 1'dir diye tahmin ediyorum. Yani yarısı bitti. Paket tutarları da biraz artarsa bonus da 200 TL 300 TL civarında bir bonus gelir. Güzel bir paket sayısına ulaşırsam. Ondan sonra zaten anlarız kaç para yapacağımızı. Şimdi kasap döneri gidiyoruz. Hazırmış zaten. Bir 15'te ya da yemek molasında tekrar görüşmek üzere arkadaşlar. Arkadaşlar selam. Saat 16.31. 2 saatim kaldı slotumun bitmesine. 20 dakika mola yaptım. Hemen hızlıca işe geri döneyim dedim. Molayı 20 dakika yaptıktan sonra bir yarım saattir paket alamıyorum. Ekranın kırmızı bölgeleri de çok yanıltıyor. Hani hızlı güncellemediği için yanlış yönlendiriyor. Ben de genel olarak çok paketin olduğu yerlere gelmeye çalışıyorum ama yine paket yok. İnşallah dün gibi olmamıştır. Dün de sistemsel bir problem vardı. Kimseye paket atmıyordu. Grupta yazıyorlardı sürekli. Sıkıntı var, sıkıntı var diye. Yani bekliyoruz şu anda. 18 paketteyim. Evet. Bakın canlı canlı sipariş takibi yedik. Aslında saatten dolayı da normal işlerin azalması. İşten çıkıyor herkes. 18 paketteyim. 1290 TL'deyim. Aslında 700 TL daha yapsam tamamız. 2 saatte de 6 paket. 80 liradan desek 8, 16, 24, 480.
Bonuslarla filan da 1800 ile 2100 arası bir şey yapıyoruz. Yeter aslında. Ama paket atmıyor işte şu anda. Yani 2000 olmasa bile 2000'e yakın bir tutar yine yaparım. Ama umarım sistemsel bir şey yoktur. Şu anda değerlendirmem gereken tek bir şey var. Hani iş saati dedim ya. İş saatinde de 1-2 paket alsam çok kafi olacak aslında ama şu anda iş durumunu görebilirsiniz. Yemek sepetine girecekseniz. Bu büyük ihtimalle 5.30'a kadar süren bir şey. Genel olarak sürüyor. Bu birkaç hafta işler çok kötü zaten. Pazartesi hariç, pazartesi çok beğendiğim bir gündü. Kanka iş var mı? İş var mı? Yok değil mi?
Sıfır. Sen ne?
Bekliyorum.
Vallahi Sultan Gazi'ye gideceğim şimdi.
Sipariş takibini attı beni. Buyur hocam. Sultan Gazi'ye gideceksin ama o kırmızılar da gider ki. Arkadaşlar tekrar merhaba. Kapatmadan açtım. Niye böyle bir şey yaptım? Tatlı siparişi geldi. Onu verdik. Dedim ya eve geçince insanlar şey olur, tekrar düzelir, kendine gelir belli bir saatten sonra. Kırmızılaştı bayağı. İki tane Arbis attı. Arbis'i ikisini de 29 dakikadan önce götürmem lazım. Götürürsem üzerine bir tane daha alırım. Yani ekstra bir 60-70 TL fark olacak gerçi. Hani bu Arbis'leri bırakınca promosyonu yapmış oluyorum. Sonra 3 tane daha atamayacağım için sadece şey olacak. Bir ücret almış olacağım. Bir paket ücreti almış olacağım. Ama kovalıyoruz işte şu anda. Yayamaya çıkmasın aradan. Çok trafik var. Bence Arbis'lerden sonra bir tane daha atarım gibi geliyor ama hiç belli olmaz bu işler. Deneyeceğiz şansımızı.
İnsanlar halen eve gidiyor. Yani biraz daha çalışacak olsam paket şeyimi 3'e çıkartırım diye tahmin ediyorum. Gerçi şu anda kaçım? Bugün slotum 9.30'da başladı diye varsayıyorum. 6.30'da bitiyor. 9 saatlik bir slot. Yarım saatim şeydi, yemek molasıydı. 8.30. Hadi yarım saatte sağa sola gitti olarak varsayayım. Hani düz hesap yapabilmek adına. 24 atmam gerekiyor. 19, 20, 21, 22, 23 atacağım. Yani neredeyse yine 3 yapmışız. Ortalamayı yakalamışız. Tertemiz. Bugün slotlarımın şey değildi. Hepsi tam slotluk değildi. Ne yapıyor? Geri geri mi gideceğim? Öyle bir şansın yok bu arada ama sen bilirsin. Kadın sürücü yani her şeyi yapabileceğini sanıyor. 2.9 falan oluyor. Tertemiz, yeter bize. Şey diyecektim, onu demedim pardon. 3.5 saatlik seçmedim slotlarım bugün. Bir tanesi 2.45'ti, bir tanesi de 3 saatlikti. O yüzden biraz böyle günlük paket sayısı biraz az oldu. Ama benim için hiçbir sıkıntı yok. Ben böyle istediğim için ben hoş tutum yani. Bugün de böyle bitireceğiz. Kapanıştan önce küçük bir info vermek istedim. Şuraya geldik. Özev İstanbul. Burada da yurt varmış. Buraya ilk defa geldim galiba. Ya da hatırlamıyorum. Buradan sonra görüşürüz arkadaşlar. Arkadaşlar günü bitirdik. Kaç parayla bitirdik hızlıca, hiç uzatmadan. 23 paket olması lazım. Ya 23 tane sipariş. Toplam 1680 TL. Promosyonumuz, ay boşluğa girdik. 166 TL.
1700, 1800 TL civarı bir para kazandık. Bunun 200 TL'si benzin, 1600, 200 TL'si yemek, 1400 TL. Bir 100-200 TL daha düşülebilir ek gider olarak. Hani giderleri düşünce aslında çok bir şey kalmıyormuş gibi gözüküyor. Ki öyle de aslında. Yani buna ek olarak kazanç olarak ne gösterebiliriz? KDV'yi gösterebiliriz. 300 TL'lik bir KDV eklendiğini varsayalım buna. Bunun bir 100-150 TL'sini falan cebe atarız. Yarısı da vergiye gider. 150 TL'sini gider olarak gösterirsek yani 1500 diyebiliriz günlük hasılata. 3 slot kaç saat? 8,5 saat civarı bir çalışmayla bugün 1400-1500 TL'lik bir hasılatımız var. Fena değil. Ama iyi de değil. Ha, boşta durmaktansa çalışılan bir gün, öyle varsayalım bunu. Biraz gündem videosu çektim sayılır. Hani gündemden size haberdar etmek istedim. Onun dışında bir de uzun zamandır videomuz yoktu. Güzel bir video içeriği çıksın tekrardan dedim. Buraya kadar izlediyseniz teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Sonraki videolarda görüşmek üzere.